İlişkimiz nereye gidiyor? Dönüş düşünüyor mu? Aklı bende mi? Evet, değnek onlusu. Hala sizi düşünüyor. Kendindeki hataların farkında. Geçmişi hala geçmişte yaşıyor. Anda kalamıyor. Ve para kraliçesi. Sizin sadık, dürüst ve ona mutluluğu yaşatan bir ilişkide olduğunuzu, ona mutluluğu verdiğinizi, bunları şimdi çok iyi anlamış. Kupa kralı. Aslında siz uyumlu bir çiftmişsiniz. Kupa kralı da sevgiye, aşka önem veren. Aynı şekilde para kraliçesi. Muhteşem bir ilişkinin olacağını gösteriyor. Yaptığı hataları görüyor ve biliyor. O yüzden pişmanlıklarıyla sizin muhteşem bir sevgili olduğunuzu, geçmişteki hataları şimdi olsa yapmayacağını, bu acıyla kıvrandığını kabul ediyor. Bir adım atsa çok uyumlu bir çiftsiniz. Ama engeller var. Ya da kendisi bu engellere takılıyor ya da kendi kafasında engel koyuyor. Aslında muhteşem bir ilişkiniz olabilir. Umarım adım atarsın.